Evet değerli arkadaşlar, Üslü Sayılar konu anlatım videosu dördüncü bölüm ve son bölümle birlikteyiz. Bu videomuzda çok küçük sayıların bilimsel gösterimi üzerinde duracağız. Çok küçük sayılar söylemiştik, sıfır virgül sıfır sıfır gibi sıfıra çok yakın ama bunlar pozitif sayılardı. Şimdi değerli arkadaşlar, kural olarak ne diyor? Çok küçük sayıların pozitif sayıların bilimsel gösterimi yine aynı. Bu sefer bakın yine a çarpı on üzeri onun kuvveti şeklinde gösteriliyor. Fakat buradaki tabii ki ne? Eksi ne? Yani çok küçük sayıları biz biliyorsunuz onun negatif kuvvetiyle gösteriyorduk. Yine buradaki A katsayısının özelliği, yani şuradaki A'nın özelliği ne olması gerekiyormuş? bir ile on arasında. bir eşit ve büyük olabilir, ondan küçük olmak üzere. Hemen aşağıdaki örneklere bakalım. Şimdi buraya baktığımızda bu yirmi beşli, bunu nasıl yazabilirim ben bir ile on arasında oldu? Ancak iki buçuk yazabilirim. Bak iki virgül beş olduğunda bu bir ile on arasında olur. O zaman virgül burada. Önceki virgülüm de burada mıydı? Arada kaç basamak var değerli arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane, yani iki buçuktan iki nokta iki tam onda beşten yedi tane geriye kaymam lazım. on üzeri eksi yedi, işte bu kadar basit. Çok küçük bir sayının bilimsel gösterimini yapmış olduk. Keza buna bakarsam ben bunu bir tam onda iki çarpı virgülü buraya koydum. Arada kaç basamak var değerli arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz. on üzeri eksi sekiz. Bunu da halletmiş olduk. Bu sıfır virgül sıfır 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 dört yüz yirmi yedi, ben bunu ancak bir ile on arasında olması için dört virgül yirmi yedi, yani dört tam yüzde yirmi yedi olarak yazabilirim. Virgül o zaman nereye koymuş olacağım? Şuraya. Doğru mu? dört ile iki arasına. Bir de burada var zaten. Kaç tane sayı var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. O zaman on üzeri eksi dokuz. Yani dört, dört ile ikinin arasında ya virgül. dokuz tane daha geriye gelmem lazım. Bakın dokuz basamak geriye geldiğimde o virgül buraya geliyor. Onu demek istiyoruz. Şimdi buraya baktığımda sekiz yüz on dokuz olduğu için bunu ben sekiz virgül on dokuz yazayım ki şu şartı sağlasın, değil mi değerli arkadaşlar? A bir ile on arasında olsun. Kaç tane geri virgül nerede? Şurada. Kaç tane geri gelmem lazım? İki basamak arasında, iki virgül arasında kaç basamak var? Şurada iki. Sonra dört, altı, sekiz, on. Bu da on üzeri eksi on diyebiliriz. Evet, bunu yaptığımızda ise dört tam onda iki çarpı on üzeri eksi olacak. Çünkü çok küçük. Kaç tane virgül şurada olduğu için. iki tane virgül arasında kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir de de on üç. Tam on üç basamak geri gitmem lazım. Bakın değerli arkadaşlar, iki tam onda beş bir ile on arasında sağlıyor. bir tam onda iki sağlıyor. dört tam yüzde yirmi yedi sağlıyor. sekiz tam yüzde on dokuz sağlıyor. dört tam onda iki sağlıyor. Evet.
Şimdi çok büyük ve çok küçük sayıların nasıl yazıldığını öğrendikten sonra bunların toplama çıkarma işlemleri üzerinde duracağız. Bunu iki madde halinde işleyeceğiz. Birinci maddede diyoruz ki eğer onun kuvvetleri eşitse katsayılar kendi aralarında toplanır veya çıkarılır. Daha sonra onun kuvvetiyle çarpım durumunda yazılır. Bakın değerli arkadaşlar. Burada onun kuvvetleri on üzeri beş. Burada on üzeri beş. Burada on üzeri beş olduğu için katsayı dediği bunların önündeki şu sayılar var ya. üç, dört ve sekiz. Bunlar da katsayılar sevgili öğrenciler. Dolayısıyla katsayılar arada toplama olduğu için topluyorum bakın. üç artı dört artı sekizi kendi arasında topluyorum. Ortak olan on üzeri beş ortak e, kuvvet olduğu için aynen yazıyorum. Neticeye baktığımda ne olur? Bunların hepsini topladığımda yedi, on beş çarpı on üzeri beş olarak karşımıza çıkar cevap. Bir sonraki örneğe baktığımızda yine onun kuvvetleri bakın on üzeri yedi, on üzeri yedi, on üzeri yedi aynı. O zaman katsayıları kendi arasında toplayıp çıkaracağım. Bunun katsayısı kaç? beş. Burada eksi on olarak işareti de almak zorundasınız eksi diye de. Bunun katsayısı artı bir çarpı onun kuvvetine ortak olanı aynen yazıyorum. Düzenlersek şuraya eşittir ifadesini koyalım. Burası beşten on çıktı eksi beş. Buradan artı bir daha eksi dört çarpı on üzeri yedi olur bu işlemin sonucu sevgili öğrenciler. Evet, yine konumuza devam ediyoruz. Peki onun kuvvetleri eşitse az önceki gibi onun kuvvetleri eşit değilse nasıl toplayıp çıkaracağız? Yine çok basit. Onun kuvvetlerini eşitledikten sonra az önce anlattığımız işlemi tekrar uygulayacağız. Nasıl yani? Bakın değerli arkadaşlar. Burada onun kuvvetini on üzeri on. Burada on üzeri dokuz. Burada ne? on üzeri sekiz. Şimdi burada onun kuvvetlerini eşitledim. Biri on üzeri on, biri on üzeri dokuz, biri on üzeri sekiz. Genel teamül, yani genelde yapılan şey şudur. Üssü büyük olanı üssü küçük olanı eşitleme metoduna gideriz. Mesela beş çarpı on üzeri on ya bu. Biz bunu en küçük burada on üzeri hangisi on üzeri sekize eşitlemek istiyoruz. Yani on üzeri sekizi bir şekilde nasıl yazabilirim ben bunu? Ne yapıyordum? Üssünün azalması için iki tane sağa gitmem lazım. beşin yerine iki tane sağa nasıl gidersin? iki sıfır atarsın. O zaman burası ne oldu? beş yüz çarpı on üzeri sekiz oldu. Artı. E bu iki çarpı on üzeri dokuz değil miydi? Bunu ben on üzeri sekizli şekilde bir şey çarpı on üzeri sekiz yazmak istiyorum. Nasıl yazarım? Bir tane yirmi çarpı, çünkü azalması için sağa kayması lazım. O zaman burası da yirmi çarpı on üzeri sekiz oldu mu? Eksi. Zaten buna dokunmuyorum. Çünkü bu zaten en küçüktü zaten kendisi üssü. üç çarpı üzeri. Bakın arkadaşlar hepsi de onun kuvvetleri on üzeri sekiz, on üzeri sekiz, on üzeri sekiz oldu mu? Yani birinci maddedeki öğrettiğim metodu kullanabilirim. Katsayıları kendi arasında toplayıp çıkaracağım. Bunun katsayısı kaç? Bakın beş yüz değerli arkadaşlar. Şurada beş yüz. Bunun katsayısı artı yirmi daha ne yaptı? beş yüz yirmi. Bir de üç çıkaracaksınız bundan. Ne olacak? beş yüz yirmiden üç çıkarsam beş yüz on yedi çarpı on üzeri sekiz olarak cevabı buluruz.
Evet, diğer bir örneğimizde yine üssü büyük olan üssü küçük olan eşitlediğimde dört çarpı on üzeri yediyi ben on üzeri beş şeklinde nasıl yazabilirim? iki sıfır sağa kayarım. dört yüz çarpı on üzeri beş. Peki ben üç çarpı on üzeri altıyı on üzeri beş olarak nasıl yazarım? Bir tane sağa kayarım. Evet, benim sorum neye dönüştü değerli arkadaşlar? dört çarpı on üzeri yedi yerine dört yüz çarpı on üzeri beş yazdım. Artı üç çarpı on üzeri altı yerine otuz çarpı on üzeri beş yazdım. Artı iki çarpı on üzeri beş. Bakın bunların neleri aynı oldu? Yine onun kuvvetleri bakın nasıl oldu? Aynı oldu gördüğünüz gibi. O zaman katsayısı bunun kaç? dört yüz. Bununki kaç? otuz. Bununki kaç? iki. Hepsini topladığımda dört yüz otuz iki çarpı on üzeri beş olarak cevap karşımıza gelir. Şimdi ise çok büyük ve çok küçük sayılarda çarpma ve bölme işlemleri üzerinde duracağız. Bu da oldukça kolay. Lütfen iyi dinleyin arkadaşlar. Kuralı, çarpma işleminin kuralını söylüyoruz. Onun kuvvetleri kendi arasında çarpılır. Katsayılar, katsayılar dediğimiz neydi? O onun üssünün önündeki sayıydı. Mesela bakın burada iki çarpı on üzeri yedi ile dört çarpı on üzeri üçü nasıl çarpmış? Arada bakın çarpma işlemi şu. Şimdi katsayılar dediği hangisi? Bakın şu kırmızı oklarla gösterdiklerimiz katsayılar. Önce bunları çarpıyoruz. iki kere dört sekiz. Burası bakın. Sonra onun kuvvetlerini çarpıyoruz. Yeşil okla gösterdiğimiz. on üzeri yedi ile on üzeri nasıl çarparım? Tabanlar aynıysa üstleri toplarım. on üzeri yedi üç daha on. Dolayısıyla bakın buradan geçiş yapıyorum şuraya. sekiz çarpı on üzeri on olarak en son halini veriyorum. Şimdi buraya baktığımızda sevgili öğrenciler, burada katsayı kaç? Eksi üç. Burada katsayı kaç? beş. Bunu çarptın eksi on beş. Sonra on üzeri dokuz on üzeri çarpımı üstler toplanır. Yani eksi on beş çarpı tabanlar aynısı üstler toplanır. Cevap bu. Bakın biz aynı sonucu bulmuş oluyoruz zaten. Evet. Şimdi de gelelim bölme işlemine. Bölme işlemi yaparken nasıl bir metot izleyeceğiz? Bölme işlemi yaparken değerli arkadaşlar çarpmanın aynısını yapıyoruz. Orada önce katsayıları çarpıyorduk. Burada ise önce katsayıları böleceğiz. Sonra da onun kuvvetlerini birbirine tabanları aynı olduğu için üstlerini birbirinden çıkararak sorumuzu çözeceğiz. Birinci örneğimize baktığımızda bakın sekiz çarpı on üzeri altıdan on üzeri altıyı iki çarpı on üzeri bir nasıl bölürüm? Katsayılar bakın sekiz ve iki şunlar katsayı değerli arkadaşlar. sekizi ikiye böldüm dört. on üzeri altıyı on üzeri bire bölmek ne olur? Tabanlar aynısı üstler çıkarlar. on üstü beş. Bakın cevap aynı. Yine bakalım on beşi üçe böldüm. beş. on üzeri dokuzu on üzeri ikiye bölmek ne demekti? Tabanlar ortak taban yazılır. Üstler çıkarılır. on üzeri yedi. Evet.
Şimdi e, yine birçok öğrenci arkadaşımızın bize gelip sorduğu, hocam işte kaç basamak olur ya da virgülden sonra kaç basamak sıfırdır tarzındaki soru tiplerine geldik. Hemen bunu örnek üzerinde anlatalım. on altı çarpı iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri yedi, beş üzeri yedi sayısı kaç basamaktadır? Şimdi sevgili öğrenciler, basamak sayısı hesaplarken bir sayının sonunda kaç tane sıfır olacağını bize onun kuvveti belirler. Yani atıyorum. Mesela şöyle düşünün, atıyorum. on altı çarpı on üzeri yedi dedim ben. Bu ne demek? on altının yanına bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane, bakın yedi tane sıfır atılacağını ne gösterir? Nereden anladım yedi tane sıfır olacağını? Çünkü on üzeri yedi ne demek? O sayının yanına yedi tane sıfır ekle demek. Şimdi bu mantıkla hareket edeceğiz. Yani biz onun kuvveti şeklinde, onun kuvveti şeklinde sayılara dönüşüm yapacağız. Daha doğrusu şöyle ifade edelim. ikinin soruda bakın ikinin kuvveti var görüyorsunuz. ikinin sekizinin beşin kuvveti. Ben bunu mesela on altıyı on altıyı hiç dokunmayayım isterseniz, böyle kalsın. Bunu ikinin sekizinci kuvveti üssü az olana bakın. ikinin ve beşin kuvvetlerine bakıyorum. ikinin kuvveti burada sekiz, burada beşin kuvveti yedi olduğu için iki üzeri sekizi iki üzeri bir çarpı iki üzeri yedi şekilde parçalıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? beş üzeri yedi ile aynı şekilde bakın bunu yazdığım zaman burada ne olacak? Üstleri aynı olan iki ifadenin çarpımı geliyor. Ben burayı devam ettirdiğimde bu işlemi. Şimdi burada on altı. Burada iki üzeri bir zaten iki çarpı. Şurasının üstleri aynıysa tabanlar çarpılırdı. iki kere beş on üzeri yedi geldi karşımıza. Düzenlersem on altı ile ikiyi çarptım. otuz iki çarpı on üzeri yedi gelmedi mi değerli arkadaşlar? Bu da ne demek? otuz iki sayısının yanına yedi tane şöyle nokta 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 kaç tane şurası? yedi tane sıfır. yedi tane sıfır var. E, iki basamakta otuz ikiden geliyor. O halde bu nasıl kaç basamaklı bir sayıdır? dokuz basamaklı bir sayıdır. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılamayacağını tahmin ettiğimiz için bir örnek daha sorduk değerli arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. üç üzeri üç çarpı yirmi beş üzeri yedi çarpı otuz iki üzeri üç. üç üzeri üç aynen kalsın. Ben yirmi beşi beşin kuvveti şeklinde yazabilirim dedim ya. beşin ve ikinin kuvvetlerini arıyorum. otuz ikiyi de ikinin beşinci kuvvetinin üçüncü kuvveti olarak yazabilirim. Dolayısıyla ben bunu yazdıktan sonra hemen üçün, üçün kuvvetiyle içim olmadığı için bunu direkt yirmi yedi, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi olarak yazabilirim.
Şuraya baktığımda üssün üssü olduğunda üstler çarpılırdı beş üzeri on dört. Buraya baktığımda ise iki üzeri on beş üssün üssü olduğunu bu şekilde yazdım. Bakın burada beşin kuvveti kaç? on dört. Burada ikinin kuvveti on beş. iki üzeri on beşi iki üzeri on dört şekilde parçalamam lazım. Çünkü on dört daha küçük. O zaman yirmi yedi çarpı beş üzeri on dört aynen kalıyor. iki üssü on beşi ben iki üzeri on dört çarpı bir de iki üssü bir şekilde parçalayabilirim. Şimdi şuradaki ifadeye bakar mısınız arkadaşlar? Şuradaki ifadeye baktığımızda görün ne görüyorsunuz? Üstleri aynı, tabanları farklı çarpım. Bakın onun kuvveti geliyor, gördünüz mü? O zaman şunu düzenleyeyim şöyle. yirmi yedi ile ikiyi şu iki üzeri bir zaten ne? iki. Bir de burada yirmi yedi ile çarptım. elli dört çarpı şurası da şu siyahla yuvarlak içine aldığım yer ne olur? on üzeri on dört olmadı mı? E ne olur sevgili öğrenciler? Bu ne demek? elli dört çarpı on üzeri on dört ne demek? elli dört sayısının sağına sıfır sıfır sıfırlardan kaç tane eklemek demek? on dört tane eklemek demek. on dört tane. E, iki tane de zaten e, burada var. O zaman bu sayı kaç basamaklı olur? on dört. elli dörtten iki basamak gelir. on altı basamaklı bir sayı olmuş olur. Şimdi çok büyük ve çok küçük sayıların sıralanması var. Çok büyük ve çok küçük sayıları sıralarken de e, dikkat etmemiz gereken hususları kısaca şöyle özetleyebiliriz. Verilen sayıları önce onun kuvvetlerine bakacağız. Onun kuvvetleri eşitse katsayısı büyük olan daha büyüktür. Şayet onun kuvvetleri eşit değilse onun kuvvetlerini eşitledikten sonra katsayılara bakacağız. Öyle sıralama yapacağız. Şimdi birinci örneğimize baktığımızda sevgili öğrenciler. Bakın onun kuvvetleri burada eşit değil. Bu on üzeri on, bu on üzeri dokuz, bu on üzeri sekiz. O zaman şöyle yapalım. Ben üssü en küçük olana göre genel teamül olduğu için öyle yapıyorum. Bunu on üzeri sekiz olarak nasıl yazabilirim yani on üzeri sekizli olarak? iki tane azaltmam için iki tane sağa kaymam lazım. otuz yedi çarpı on üzeri sekiz olur. Peki üç virgül altı çarpı on üzeri dokuzu nasıl yazarım? Buna bir tane sağa kaymam lazım on üzeri sekiz olmak için. Zaten şu da orijinal hali. Onu direkt aynen yazıyorum. otuz beş çarpı on üzeri sekiz. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Bunların bu on üssü sekiz oldu. Bu da on üssü sekiz oldu. Bu da on üssü sekiz oldu mu? E, onun kuvvetleri eşit olduğunda katsayılara bakıyoruz demiştik. Şimdi birinci ifadenin katsayısı kaç? otuz yedi. Bu otuz altı, bu otuz beş. En büyük hangisi? otuz yedi. O zaman en büyük otuz yedili olan hangisiydi benim? Şuradaki sıfır, en büyük bunu yazıyorum bakın. sıfır virgül otuz yedi çarpı on üzeri on.
Büyüktür. Neden? otuz altıdan, yani şundan. Bakın arkadaşlar. üç tam onda altı çarpı on üzeri dokuz. O da büyüktür. otuz beş çarpı on üzeri sekiz. Ben direkt orijinal halleriyle yazdım. Siz de e, yani öyle de geçiş yapabilirsiniz ama direkt geçerseniz daha, daha güzel olur. Evet, bu örneğimizi tamamladıktan sonra diğer örneğimize geçelim. Şimdi buraya baktığımızda yine bakın onun kuvvetleri bu on üzeri eksi beş, bu on üzeri eksi altı, bu on üzeri eksi yedi. Yine onun kuvvetleri eşit değil. Biz hemen eşitleme yoluna gidelim. Kaçta eşitleyelim bunları? En küçük olan üssü hangisi? Eksi yedi de eşitleyelim. O zaman sıfır virgül dokuz çarpı on üzeri eksi beşi eksi yedili şekilde nasıl yazarım ben on üzeri eksi iki tane sağa kaymam lazım. Değil mi? O zaman ne olur? Bir tane kaydım dokuz eder. O zaman burası doksan etti. Şimdi dokuz virgül bir çarpı on üzeri eksi altıyı ben bir tane sağa kaymam lazım. doksan bir çarpı on üzeri eksi yedi yaptı mı? Zaten en sonuncusu on üzeri eksi yedili olduğu için onda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar baktığımda hepsinin bakın burası on üzeri eksi yedi, burası on üzeri eksi yedi, burası on üzeri eksi yedi oldu mu? Oldu. O halde nelere bakacaksınız? Katsayılara. Katsayısı en büyük olan hangisi? doksan bir. Ama doksan birli bir şey yok. Onun orijinali şuydu bakın. Soruda görüyorsunuz şurada. O zaman dokuz virgül bir çarpı on üzeri eksi altı en büyük. Sonra doksan buçuk geliyor bakın. Yani orijinalde zaten doksan virgül beş çarpı on üzeri eksi yedi. Sonra da ne geliyor? sıfır virgül dokuz çarpı on üzeri eksi beş geliyor. Sıralamamız değerli arkadaşlar bu şekilde. Evet değerli öğrenciler, e, konu anlatımımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bundan sonraki e, videomuzda ise üslü sayılarla ilgili soru çözümlerini yine matokul nokta gen nokta tr adresinden takip edebilirsiniz.